Anneciğim, kedin mi miyavlıyor? Bakayım bir kedine. Oo tatlı kedi, seni hemen hastaneye yetiştireceğiz. Eva'nın kedisi hasta olmuş, onu veterinere götürmemiz gerekiyor. Kutusuna koyduk. Hadi çabuk arabamızı bulalım. Arabamızı bakalım kim bulacak önce. Bunlar bizim arabamız değil. Allah Allah. Bu da değil, şu da değil. Nerede arabamız anneciğim?
Su da
Ay bulamıyoruz.
değil.
Motor da değil. Ay buradaymış arabamız, yaşasın. Hemen onu veterinere götürelim. Götürmeliyiz onu.
Sevmeyecek.
Ne?
Kutusunu işte metinler onu
Evet. Ah anneciğim, arabamız açılmıyor. Ne yapacağız şimdi? Araba açılmıyor. Anahtarı yanımızda mı değil acaba? A V M'de mi düşürdük? Bir yerde anahtarı düşürmüş olmalıyız. Şurada bir bakalım anneciğim ya. Yerlere mi düşürdük ya? Ne yapacağız? Kedi de hasta. Of kedicik ya. Hiç merak etme. Seni hastaneye yetiştireceğiz kedicik. Anneciğim ne oldu? Ay kedi devrilmiş düşmüş ya. İnanamıyorum. Ne yapacağız? Bu kediyi hemen hastaneye yetiştirmemiz gerekiyor. Eva, anahtar nerede? Anahtarımızı bulmamız lazım. Çabuk arabaların altına falan bak. Cadı mı aldı? Nereye götürdü cadı anahtarı ya?
Emine.
Hii, cadı ya. Biz bu minik tatlı kediyi evine veterinere götürmemiz gerekiyor. Ne evi ya? Veterinere götürmemiz gerekiyor. Nasıl götüreceğiz anneciğim ya? Arabanın anahtarı yok ki.
Alın anahtarı.
Aldın mı? Hadi gel o zaman aç bakalım kapıyı. Eva buldu galiba arabanın anahtarını. Hemen kapıyı açalım. Ondan sonra kediyi veterinere götürelim arkadaşlar. Bakalım arabanın kapısı açılacak mı? Ah, açıldı. Yaşasın. Peki arabamız çalışacak mı yoksa bozuk mu? Gel bakalım bir kontrol edelim. Dikkat edelim, araba da geliyor. Hemen arabamızı bir kontrol ediyoruz. Gel bakalım. Of inşallah arabamız çalışır çünkü tamir setin de yanımızda değil. Arkadaşlar araba sizce çalışacak mı? Of. Bakalım çalışacak mı arkadaşlar arabamız? Hah! Oh, çalıştı anneciğim. Hemen gidebiliriz. Kediyi hemen veterinere götürelim. Teşekkür ederim. Hadi gel. Gel seni hemen yerine koyayım. Cadı gelmeden gidelim. Hadi çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar Eva'nın kanalına abone olun. Hoşçakalın.